Olayın olduğunda üniversiteydim.
Bir akaryakıt istasyonundaki marketten alışveriş yaptıktan sonra yolun karşısına geçmeye çalıştıkları sırada otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybeden Mısra Buse Uğurlu ve Sude Ürer için okudukları Uşak Üniversitesi'nde anma töreni düzenlendi. Rektör Profesör Doktor Ekrem Savaş konuşmasında gözyaşlarını tutamadı. Çocuklarım gibiydi dediği öğrencileri unutmayacaklarını söyledi.
Bir kez babam öldüğü zaman yıkıldım. Bir de o zaman yıkıldım, inanın. Ama yapacak bir şey yoktu. Gitmişlerdi. Elinden tutamadık. Sadece örtülerini açıp bakmak geldi. Başka bir şey yapamadım. Ama biz onlara layık olacağız. Şunu unutmayalım. Bu kardeşlerimize layık olmak bizim elimizde. Onların isimlerini yaşatacağız inşallah.
Sanat Tarihi Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Uğurlu ve Gazetecilik Bölümü üçüncü sınıf öğrencisi Ürer için Fen Edebiyat Fakültesi konferans salonunda anma töreni yapıldı. Tören sırasında iki gencin arkadaşları duygu dolu anlar yaşadı. Törenin ardından da helva dağıtıldı. İki üniversite öğrencisinin ölümüne sebep olan alkollü sürücü ise çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.